Kardeşlerimin yetenekli isimleri Nilsu Yılmaz ve Berk Ali Çatal'la oynadığımız eğlenceli bir oyunda karşınızdayız.
The whole world in my hand, just take a light.
Dizide yakın rol arkadaşı olan ikili, bakalım gerçek hayatlarında birbirlerini ne kadar iyi tanıyorlar. Öyleyse ilk sorumuzla başlayalım. Sevgili Nilsu Yılmaz ve Berk Ali Çatal, hanginiz daha sosyalsiniz?
Net.
Evet. Yani çünkü ben e, daha çok böyle arkadaşlarımla buluşuyorum, işte e, kurslara gidiyorum vesaire, sürekli her yerdeyim. Berk genelde spor yapıyor.
Arıyor beni, diyor ki ne yapıyorsun? Evdeyim, spordayım, şuradayım.
Evet.
Yani klasik yani bazı yerler var yani denk geldiğimiz. Ya konuştuğumuzda falan söylediğim yani o yüzden, ama ben gerçekten onu ne zaman arasam bir yerde yani ve hep farklı.
Evet.
Yani evdeyim lafını çok duymuyorum, o yüzden o daha sosyal.
O yüzden ben daha sosyal kelebeyim.
You're my sunshine, I live for you. Day after day, I'm loving you. You're my sunshine, I sing for you. The song of love and all
Müzik dinlemeyi kim daha çok sever?
Ben. Ee, şöyle söyleyeyim, kulaklık olmadan yaşayamam. Kulaklık yoksa hoparlörü falan böyle yanımda taşıyorum. Ee, sette çıkarıyorum, bağlanıyoruz, birlikte gümbür gümbür şarkı dinliyoruz vesaire. Bilmiyorum, şarkı dinlemeyi çok seviyorum, çok keyif alıyorum.
Ben ne zaman görsem müzik dinliyor yani. Ulaşamıyorum Nilsu'ya bazen falan. Kayboluyor böyle müzik dinlerken falan.
We've been through some real long nights, but something about us don't feel right. No, no, I don't wanna love like lies. But I'm afraid we won't survive, 'cause I can't see the end.
Nilsu Yılmaz ve Berk Ali Çatal şimdilik iyi gidiyorlar. Bakalım sıradaki sorumuzu nasıl yanıtlayacaklar? Kimin yemekle arası daha iyidir?
Ben. Kesinlikle ben. Ya ben yemek olmadan yaşayamam.
Eli ayağı titriyor falan.
Ya benim elim ayağım titrer. Yani yemin ediyorum açalım sahneleri izleyelim. Derim ki ben burada açım, burada değilim. <laughs> Direkt evet. Söylerim yani. Derim ki ben burada belli ki hiçbir şey yememişim. Ya normal açım derim ama sahnenin o bakarız sahneye, derim ki ben burada hiçbir şey yememişim. Yani o kadar. Ben yemek için yaşayan tayfadanım.
Evet.
Yani o yaşamak için yiyen tayfa ben o, ben o değilim.
Kim gezmeyi ve seyahat etmeyi daha çok sever?
Ben çok seyahat edip gezmiyorum açıkçası.
Ben seyahat edip gezerim. Ben gezmeyi seviyorum. Yani küçük yaşta bir fotoğraf tutkum oluştu. Yani bir tane rehber hocamız vardı. Kendisinin bir fotoğraf makinesi vardı. Onu bana verdiği günden sonra alakasız bir fotoğraf tutkusu oluştu bende. Ondan sonra o, o günden beri yani böyle tarihi yerlere falan gitmeyi, müzedir vesairedir falan gitmeyi seviyorum.
You sing like a flower. You bloom like a bird.
Sağlam bir vücut önemli. Özellikle dizi sektöründe. Uzatmadan soralım. Hanginiz sporla daha alakalı?
Bir şey söyleyeceğim. Buna sen diyemezsin, ben de çok alakalıyım. Benim hepsine çok fazla yeteneğim var ve çok fazla ilgileniyorum.
Tamam. Ne kadar? Kaç yıl oldu?
Ne bilmiyorum yıl olarak. Şimdi voleybolu dördüncü sınıfta başladım. Beş sene oynadım, sonra ara verdim.
Hı hı.
Ee,
Sporla tanışman yani ortalama üçüncü, dördüncü sınıf falan.
evet.
dört yaşından beri spor yapıyorum. dört yaşından beri.
Yeah, I'm ready for a new direction. Think it's time for me to go my way. Yeah, I had to change my perception. Stronger every day. Time to move on, keep it in motion. A higher love, deeper than any ocean.
Pozitif bir soru gelsin. Kim gülmeyi daha çok sever?
Ben keşke bu kadar sevmesem. Yerli yersiz her yerde gülüyorum. Ee, her şekilde yani tutamıyorum gülmemi. Öyle bir problemim var. Böyle sıkıyorum falan böyle e, gülmemek için.
Kim daha komik?
O. Nilsu daha komik.
<laughs> İlk senin cevap vermeni bekledim.
Yok, sen daha komiksin.
Benim e, troll modum açıldığında böyle durduramıyorum kendimi. Bir ona ona takılıyorum, onunla espri yapıyorum. Şaka yapma modum açılıyor yani.
Evet evet ya o.
Bundan mutsuz musun?
Hayır ben değilim ya. Mesela modu düşük olsa bile bir espri yapma potansiyeline sahip. Ya da espri yapmıyorsa en kötü bir trollüyor yani. Kendi diyor ki hani hiç kimse gülmeyebilir, ben güleyim yeter modu da var yani aslında.
Evet.
Moda konusunda hanımlar daha ilgilidir düşüncesiyle Nilsu Yılmaz'a daha çok şans vermiştik ama cevap bizi şaşırttı.
Ben çok ilgili değilim. Sen, sen, sen ilgilisin.
Değil misin sen ya?
Ben yok ya. Ben mod, moda...
O daha rahat seviyor anladığım kadarıyla.
Bu arada Nilsu Yılmaz'la ilgili enteresan bir şey de öğreniyoruz.
Ve benim şöyle bir takıntım var. Bir mesela mağazaya giriyorum, takım almam gerekiyor. Yani alt, üst takım.
Çok gerekirse çorabına kadar her şeyi takım alayım ki bir yere gittiğimde uğraşmayayım ne giyeceğim diye. O takımları zaten muhtemelen üst üste katlamış oluyorum. Alıyorum, hemen giyiniyorum. Bir sürü takım, her şeyim ve sürekli eşofman, tight, sweatshirt, spor giyinmek benim çok işime geliyor ve gerçekten o bir bataklık. E, oradan çıkamıyorum, çıkamıyorum.
<laughs> Aynen, spor gibi.
Ama tabii ki hani böyle güzel doğum gününe gittiğimde, şık bir yere gittiğimde bir yemektir, bir organizasyondur. Tabii ki de şık giyinmeyi de çok seviyorum.
Wherever you go, whoever you are, your beauty's unique, a melody so sweet.
Sosyal medya son yılların vazgeçilmezi. Sempatik oyuncularımıza soralım. Kim sosyal medyada daha aktif?
Evet ben ya. Bence de ben. Yani ben daha aktifim. Hem post atmak olarak, hem story atmak olarak, hem daha fazla telefona düşmek olarak falan. Bazen kayboluyorum yani sosyal medyada.
Paint the world any color you choose, or a rainbow with all of the hues.
Nilsu Yılmaz ve Berk Ali Çatal'la geçirdiğimiz vakit çok keyifliydi. Kısa zamanda birbirlerini ne kadar iyi tanıdıklarını gösteren ikiliye çok teşekkür ediyoruz.
Wherever you go, whoever you are.